Tatmin olmadı mı? Guinness Rekorlar kitabına Türkan Şoray dünyada en çok film çeken aktris olarak girdi mi?
Girdi.
Ne zaman girdi?
Ben öyle biliyorum. Çok yıllar önce,
Atilla Dorsay'dan biliyoruz biz. Yani onun o birçok kez yazdı onu.
çok neredeyse 15-20 yıl önceden.
Nereden bildiyseniz onu.
Ben onu kontrol edip sana dönüş yapayım Zeynep.
Atilla Dorsay'a sorun.
Hayır hocam, kitapta bulamadım. Kıymetli Yazarlar kitabında yok.
Peki ben ona bir daha bakayım, olur mu?
Baktım, bir de Atilla abinin bildiğim kadarıyla Kıymetli Yazarlar kitabında Onurlu diye bir yazısını hatırlıyorum.
Peki ben ona bir daha bakacağım o zaman. Niye sinemaya devam etmiyorsun? Film çevirmeyerek bize haksızlık etmiyor musun diyor.
Valla şimdi sinemamızda daha çok dizilerde şimdi maalesef ki çok az film çekiliyor. Daha çok diziler gündemde. Ve ben de bir iki dizi yaptım. Tatlı Hayat, İkinci Bahar. Bunlar çok sevilen dizilerdi. Rolüm yani yaşıma uygun rollerdi. İkinci Bahar'da falan da. Ve başroldü. Şimdi sinema filmi yapabilirim. Bir meseleyi anlatan, bir toplumsal sorunu anlatan, benim yaşlarımda olgun bir kadının hikayesini anlatan bir film, senaryo olursa sinema filmi yapabilirim. Böyle bir hikaye gelmiyor. Maalesef ki senaryo yazarlarımız az. Dizi neden yapmıyorsunuz diyeceksiniz. Dizilerde de seyirci hep çok genç. 25 yaşından sonra artık çocuklu kadın oynanıyor maalesef ki böyle bir bakış var toplumda. Çok genç, çok güzel kadınlar, kızlar, genç kızlar oynatılıyor. Ve belli bir yaştan sonra artık daha böyle ikinci, üçüncü, dördüncü planda roller oluyor. Ben de bunları oynamak istemiyorum. Yani bir de ister istemez insanın genç yaştaki, benim filmlerimin çoğu çok genç yaşlarda çekilmiş filmler. İster istemez yaş aldıkça ister istemez yüz hatlarınız değişiyor. O gençlik güzelliği kalmıyor falan. O yani seyircimi de O halimi seven seyircimi hayal kırıklığına uğratır mıyım?
Asla, siz çok güzelsiniz.
Korkusu var.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman her halinizde çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. De yani ben yine içimdeki korkumu, endişemi söyleyeyim. O yüzden de yani dizilerde de oynamıyorum. Dolayısıyla sizin gibi sevdiğim gazeteci arkadaşlarımla o yüzden biraz ayrı kaldık ama her bayramda, her şeyde haberleşiyoruz, konuşuyoruz. Sizlerden kopmadım yani. Bizim gazeteci arkadaşlarla yıllar içinde o kadar güzel bir dostluğa dönüştü ki birlikteliğimiz. Çok güzel anılarımız oluyor, oldu yıllar önce. Setlerde buluşuyorduk. Maalesef işte ben setlerden falan uzak kalınca bugün ilk geldiğimde de söylediğim gibi şimdi böyle bir ortamda epeydir olmadığım için bayağı da heyecanlanmıştım. Yani bu sebepten.
Türkan abla bir de şeyi merak ettim şimdi. O gün orada olmasaydınız, sete gitmemiş olsaydınız, komşunuzla beraber sete gitmemiş olsaydınız nasıl bir hayatınız olacağını hiç tahayyül ettiniz mi?
Valla herhalde okuluma devam edecektim. Annem beni yatılı öğretmen okuluna yazdırmıştı. Herhalde öğretmen olurdum. O zaman da çocuklarla farklı bir mutlu hayatım olurdu herhalde. <laughs> Evlenirdim, çocuklarım olurdu. <laughs> Şimdi de evlendim, çocuğum oldu ama. <laughs> Öğretmenin hayatıyla sinema oyuncusunun hayatı tabii farklı oluyor herhalde. Daha sade, daha mutlu olabilirdim belki.
Yani Türkan Sultan değil de Türkan öğretmen olur.
Evet, Türkan öğretmen ve beni çok severlerdi zannediyorum. <laughs> Çocukları çok seviyorum çünkü.
Birsen'cim.
Türkan abla, pardon,
Hayır.
Ay pardon, affedersin.
kenti başladı.
Evet.
Makyaj.
Türkan Şoray makyajı yani.
Makyajından bahsettim. Türkan Şoray.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Eva Mendes özellikle çok paylaşımda bulunuyor.
Vallahi hoşuma da gidiyor. Hoşuma gidiyor tabii yani böyle birçok kişi denedi o makyajı. Ama yani ben ve her böyle topluluk karşısına çıktığım zaman ve filmlerde de gerektiği zaman birçok filmimde de hiç makyaj yapmadan oynadım. Hani kırsal kesim kadın oynadığım zaman, işte acılı bir kadın oynadığım zaman falan ama böyle şey bir hani femme kadın diye <laughs> oynadığım zaman o makyajları yapıyorum. Hoşuma gitti. Ama şimdi Yani hoşuma gitti, başka ne diyeyim?
Hatta abartılı bulduğunuz için de biraz fazla da yorum yap, değil mi?
Herkes ha, söyle şöyle dedin ya hani herkes kendi haliyle.
Evet, tabii herkes kendi yani aslında sadelik, doğallık en güzeli.
Evet.
Ama yani söyleyecek başka ne söyleyebilirim?
Evet, doğru.
Aslında benim tam da bu konuyla oldunuz. Bu anlamda bence toplum olarak çok şanslıyız.
Çok teşekkür ederim.
Türk sinemasının izleyicileri olarak. Fakat şimdi bu az önceki soruda da bahsedildiği gibi bu Turkish Delight Makeup etiketiyle TikTok'ta sizin makyajınız böyle büyük bir dolaşıma girdi. Eva Mendes gibi büyük yıldızlar paylaştı.
Evet.
Ben de 4 gün önce zannediyorum Karin Bollard isimli, Karin Bollard Biographies isimli bir Amerikan YouTube kanalında sizin hayatınızı anlatan bir video yayınlandı.
Ha, ondan haberim yok.
Bir 10 bin kadar şu ana dek izlenmiş ama 500 bine yakın abonesi olan bir kanal. Yani aslında bu sadece güzellik imgesiyle dolaşıma giren hikayenin ardında ne var diye de merak edip çeşitli araştırmalar ortaya koyanlar ortaya çıkmaya başladı. Siz bu noktada yani aslında güzellikten çok da derinliğe önem veren bir insan olarak nasıl anılmak istersiniz? Onlar tarafından nasıl tanınmak istersiniz? Biz sizi nasıl ifade etmeliyiz ki bu dolaşıma giren <laughs> görüntünüz hak ettiği değerle globalde de konumunu bulsun?
Şimdi filmlerde, bazı filmlerde senaryo gereği dünyanın en güzel kadını, tapılacak kadın, bilmem ne kadın falan böyle isimler koydular. Dolayısıyla bizler de işte nedense şimdi tabii şimdiki aklım olsa o isimleri katiyen o filmlere koydurtmam ama ticari baktıkları için o yıllarda sinema bir yerde de yani ticari oluyor sanat olmasının yanında, sanatın bir dalı olmasının yanında. Şimdi dolayısıyla biz oralarda böyle ay işte ay güzel kadın, ay işte bilmem oturuşlar, duruşlar, saçlar, başlar, boyalar, makyajlar falan böyle bir güzel kadın imajı oluştu. Ve ben bundan son derece o yıllar belki hoşlanıyor da olabilirdim veya hiç yani önemsemiyor da olabilirdim. Ama giderek bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Yani güzel kadın denmesi. Ve bayağı bu insanın üstüne bir yük oluyor. Yani güzel kadınsanız her zaman güzel olmanız lazım. Ne bileyim ben saçımı toplayıp ayağıma bir şey giyip Sokağa böyle fırlamak da isterim ben. Ama işte bu sefer de işte şuna bak, filmlerde nasıl kendisini biçmiş de diyecekler. <laughs> Yani böyle yani güzellik bizlere tamam yani belli bir güzelliğim var tamam ama işte filmlerdeki o abartı imajı yerleşmiş. Demin sen de öyle büyülü bir şey söyledin. Rahatsız oldum ama yani bu tarafa bu içimdekini söyledim. Kitapta da var zaten. Onun dışında da bu makyajdan dolayı böyle yurt dışında ilgi şu buluyorsunuz. İsterdim ki yıllar önce makyajla değil de yaptığımız filmlerle yurt dışında Türk sinemasını tanıtıyor olsaydık. Çünkü Yeşilçam döneminde bizler de Filiz Akın dahil, Hülya Koçyiğit dahil, Fatma öyle. Bizler çok güzel filmler yaptık. O yıllarda dış festivallerde yani bu imkanlar yoktu dışarıda. Son yıllarda devlet de ilgi göster, yani o yıllarda devletin de ilgisi yoktu. Dışarıda pazarlama gibi bir durum yoktu. Yani bir şanssızlığımız bizim o oldu. Yani o yıllarda filmlerimizin festivallere katılmaması.
İlaç saat. Affedersin.
<laughs> Estağfurullah. Yani tamam hoşuma gidiyor yurt dışında hani makyaj şu bu falan ama bir taraftan da içimde böyle bir burukluk oluyor. Keşke ne bileyim ben hangi filme örnek göstereyim? Mesela bir Lütfü Akad'la yaptığımız bir Vesikalı Yarın, bir Fransız filminden hiç de aşağı değil.
Çok güzeldir, değil mi?
Yani ne bileyim ben Kırsal Kesim bir Hazal Fransa'da kaç hafta oynadı ama yani Hazal yani filmlerimle Türkan Şoray olarak makyajı değil de dışarıda anılıyor olmayı çok isterdim.
Cemo.
Maalesef bir daha dünyaya <laughs> gelişti.
Ama burada ben burada hemen bir araya gireyim çünkü Türkan
Belki o durumunda önü açılır artık böylece.
Yılmaz'ın Türk sineması için artık kültleşmiş Selvi Boylum Al Yazmalı filminde.
Ha, mesela o film.
Eğer siz Asya olsaydınız sevgi emektir deyip Cemşit'i mi seçerdiniz yoksa sevgi büyüktür deyip İlyas'ı mı seçerdiniz?
Kitapta bu da var.
Tabii ki Cemşit.
Cemşit'i.
<laughs> Yani benim yapım karakterim Dürüst, güvenilir kişi seçmek. Yani o filmde de ihanet etmeyen, sahip çıkan, şeyi Asya'yı çok seven Cemşit oluyor tabii. Yani İlyas gibi böyle <laughs> şey ihanet eden.
Bir de bize gözlerine bakma ölürsün dediler.
Efendim?
Gözlerine bakma ölürsün dediler işte bize. Cüneyt abi söylemişti, Allah rahmet eylesin.
Cüneyt'in o öyle esprileri vardı canım benim.
Yok canım.
Aynen yani.
Gerçekten söylemiş olabilir.
Hayır gerçekten ben röportaj yaptım
Tabii canım.
<laughs> Canım.
sizin. Türkan Hanım da bana
Ya kitabında yazdı ya.
Ya tabii canım.
Cüneyt Arkın kitabında yazdı.
Tabii tabii canım.
Size bakıyorum öyle.
Yani söylememiştir olabilir ama yazdı yani.
Size bakıyorum. <laughs> Gitmiyorum.
Ben son soruyu sormak istiyorum.
İyi. Tamam. Bir
Efendim?
Atıf Yılmaz'la ilgili bir efsane anlatılır.
dakika. Hadi bakalım.
Ben Türkan Şoray'ın gözlerine aşık oldum. O yüzden onunla film çekmek istedim.
Ne yapalım?
O yüzden film çekmek istemiş Atıf abi senin
Evet.
Evet.
gözlerine aşık olduğu için.
Ya ilk gün sete gittik, çekimlere başladık. Hayal kırıklığına uğradım. Çünkü Türkan Şoray'a baktım, sadece bana değil, bardağa da öyle bakıyor.
Şimdi bu sevgili gazeteci arkadaşımız Hızır Tüzel'in de bir lafıdır. Tanırsınız Hızır Tüzel'i hepiniz.
Evet.
O da ona benzer. Kendime gelemedim. Türkan Şoray'la röportaj yaptım. Bir hafta kendime gelemedim evde.
Aa, kim o?
Bakışlarına bizim Hızır Tüzel vardı. Kaybettik onu. O da ona benzer bir şey söylemişti, evet. Şimdi izniniz olursa birkaç arkadaşa yayına yetişmek üzere söz vermiştik. Bir lokma ara verebilir miyiz Cem Erciyes?
Aa, bitti galiba.
Tamam. Ya da
Arkadaşlar.
De yazarken neler hissettiniz, bunları da merak ediyoruz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Türkan Şoray hayatında Türkan Şoray hakkında en çok kitap yazılan kişilerden biri. Hepimiz bunu biliyoruz. Benim bu kitapta sayılarla, rakamlarla hiç işim olmadı. Çünkü ben Türkan Şoray'ı tanıdıkça sevdim. Yani bana bıraksalardı Türkan'ın ruhuna yolculuk yapacaktım kitabın adını. O korkularını, sevinçlerini, canı istediğinde duvar örmesini, insanları kırmaktan korkmasını ama kırılmaktan da çok korktuğu için kapıları kapatmasını, işte küçük bir çocuğun kafasını okşamak için bir sürü insanı böyle yarıp geçmesini, madencilerin direnişlerinde yüreğinin sızlamasını, depremzedelerle beraber Yani toplumsal olaylara olan sahiplenişi ve duyguları insan Türkan'ı ben tanıdıkça daha çok sevdim ve onu anlatmaya çalıştım. Yani evet, dünyada bir rekortmen Türkan Şoray, 222 tane başrol oynamış, başka hiç kimse yok. Bundan sadece rakam olarak bahsettim. Ama geri kalan benim için önemli olan Yağmur'un annesi Türkan, kadın Türkan, Türkiye'deki kadın olayına bakan Türkan Şoray, otobüsteki yolcuları gördüğünde şey yapan, üzülen, içi titreyen. Ben bu yanlarını çok sevdim, onları anlattım. Tabii arada aşktan konuştuk, terk edilmekten, aldatmaktan, aldatılmaktan. <laughs> Bana bazen dedi ki, Bircan, hani sen sadece ruhuma yolculuk yapacaktın, gene onları bunları sormaya başladın diye.
Özel hayatıma girmeye başladın ha.
<laughs> Ama çok şey oldu, keyifli, güzel bir yolculuk oldu benim için. Buyurun.
Yani şimdi gerçekten Bircan'ın da dediği gibi bir kere her şeyden önce benim için güzel sözlerin için çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için birçok kitap yazıldı. Atilla Dolsay 2-3 kez yazdı. Onun için Bircan bana, Türkan abla seninle bir kitap yapmak istiyorum dediği zaman, aman Bircan biliyorsun ki çok kitap yazıldı. Şimdi yapmayalım falan demiştim. Ama o kadar tatlı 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 beni ikna etti ki yani Bircan'da inanılmaz bir şeytan tüyü var. <laughs> Yani bir bana kabul ettirdi ama şu sebeple kabul ettim. Yıllardır Bircan'ı tanıyorum, beraberiz. Etkinliklerde beraberiz. Onun tanıdığım için, insan yönünü tanıdığım için, ona çok güvendiğim için dürüstlüğüne ve bana beni sevdiğini de bildiğim için peki Bircan dedim. O peki dedikten sonra bayağı uzun bir süre aldı. Mesela bu geçen sene falan başladık galiba. Ama öyle çok enteresan. Mesela oturup masa başında olmadı bu kitap.
Değil.
Uçakta yan yana oturduğumuz zaman, arabada bir yere giderken, ondan sonra işte telefonda bazen, ondan sonra bazen benim evde. Böyle Kesik kesik aklına geldikçe bir soru soruyordu. Ben de ilk zamanlar böyle pek ciddiye de almıyordum. Öylesine cevaplar veriyordum. Sonra baktım iş ciddiye gidiyor. Baya baya kitap çıkacak. Bu sefer ciddiye almaya başladım. Ha ciddi ciddi sorular. İlk önce mesela bir kelimeyle cevap veriyordum. O işte şöyledir falan diye. Ondan sonra önemini anlamaya başlayınca bu güzel sorular gelmeye başladı. Güzel cevaplar olmaya başlayınca ben de baktım ve sonunda bu kitap çıktı ortaya. Bir de Bircan'a dedim ki Bircan ne olur sakın kötü yönlerimi de yaz.
Evet.
Yani beni tanıyorsun hani çünkü insanız biz hepimiz, iyi yanımız var, kötü yanımız da var, hatalarımız var. Yani ne görüyorsan ben de madem böyle bir şey yazıyorsun yaz. Bir iki yerde yazmışsın zaten. Hançer gibi bakıyormuşum. <laughs> Ondan sonra kızdığım zaman işte niye saç, buranın neden rüzgarlı olduğunu bana söylemedin Bircan diyormuşum. <laughs>
Şimdi Mardin'de açık hava sinemasındayız. Düşünün yani gece Mardin. Ortam çok güzel, ışıklar, Eskişehir. Saçları uçtu yani, çok normal değil mi?
Ama bakar mısın renk?
Bana oradan kızıyor ama saç.
Şimdi hayır, seyirciye güzel görünmem lazım. Yani <laughs> düzgün saçlarımı falan yaptırmışım. Fakat bir de sprey sıkmışım rüzgardan şey olmasın diye. Bir sert rüzgar geliyor buradan trink diye böyle <laughs> saç dikiliyor. Ama ben onu hissediyorum. O kadar artık alışmışım ki kendimin saçıma, bedenime, şeyime, kendime. Ben onun böyle dikildiğini hissediyorum. Bastırıyorum, bu taraftan kalkıyor. <laughs> O insanlar ya ben şimdi beni bu kadar kötü görecekler diye içimden. Ondan sonra Bircan'a dedim ki, Bircan sen buranın bu kadar rüzgarlı olduğunu bana niye söylemedin?
Ama yok, zaten bakışından ben anladım Gülcan. Bunu söylemeden bakışından sahteden.
Tepe çünkü. Mardin'de tepede bir muhteşem bir sahne görüntü, sinema görüntüsü. Ve arkadan Mezopotamya ışıkları görünüyor falan. Çok tepe olduğu için çok sert rüzgar esiyor. Neyse yani bu bir iki yerde daha var böyle bana.
Tabii tabii canım.
Bir şey demişim. Cehennem mi? Türkan Şoray'la olmak cehennem mi cennet mi? Onu da sana soracaktım. O neydi? <laughs> Gerçekten fırsat sizin önünüzde soruyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Türkan Şoray'la olmak cehennem mi cennet mi demişsin.
Ha, bazen. Bazen değişiyor ya, hepimiz değişiriz.
<laughs> Peki cennet mi cehennem mi?
Cennet. Ben buradaki herkes seni çok seviyor.
Cennet.
Ben sevgili Filiz ablamın dediği gibi, Filiz Akın'ın dediği gibi candan değil, kandan değil candan ablam olarak hayatıma girdiğin için, bu meslek hayatımda bu yolculuğa izin verdiğin için ben de gerçekten çok mutluyum.
Bu aramızda. Sağ ol.
Bir kendimi ayrıcalıklı hissediyorum, öyle değil mi Ali?
Evet.
Ayrıcalıklıyım yani, yapacak bir şey yok. Gazeteciliğe başladığım ilk günden beri, şimdi ben Güneş Gazetesi'nde çalışırken Ali de oradaydı o zaman. Bizde başka bir arkadaş, Türkan Şoray muhabiriydi. Hani öyle olurdu eskiden, şimdi öyle mi bilmiyorum. Ben acayip kıskanırdım ona. Habire Türkan Şoray'a o gidiyor, Türkan Şoray'a o gidiyor diye. O ayrılınca <laughs> gazeteden sana gelmek ve tanımak kısmet oldu. Benim için Türkan Şoray'ı en fazla hayatıma nerede aldığımı kitabın ön sözünde aslında yazdım. Babam çok hastaydı. Ekranda Sultan neyse.
Anlatma şimdi gözlerin doluyor.
Anlatmayayım, evet. Türkan Şoray'ın çok tatlı bir sürprizi oldu ve sevgili babama hediye gibi oldu. O insan yanını hep ben.
Hasta olduğunu duymuştum. Hasta olduğunu, çok ağır hasta olduğunu duymuştum. Ve Bircan'ın da babasını ne kadar çok sevdiğini biliyordum. Ziyaret etmek istedim ve yani Bircan kapıyı açtığı zaman çok şaşırdı. Çünkü içeride de aynı zamanda tesadüf benim bir filmim oynuyormuş.
Sultan.
Ondan sonrasını anlatsam baban